İşte sağlam insan yok zaten. Yani herkes aşağı yukarı her, her hanede var. Dilsiz, sağır, konuşamayan. Ondan sonra daha zihinsel engellerimiz var. Gözüküyor? Evet gözüküyor. Aynı yani devam etmekte. İşte oluyor yani. Sonra ne işte şu anda var. Abim var aşağıda. Onun da işte 3 tane çocuğu oldu. üçü de engelli. Onlar da duymuyor, konuşamıyor. Öyle sıkıntılarımız çok. E köyümüz e, ilçeye çok uzak. Uzak olmasına rağmen işte sıkıntılarımız var. E, işte köyümüzde engelli sayısı fazla, dilsiz, sağır. Ondan sonra cımada e, su sıkıntımız var. Köyümüzde yüz e, 100 kişi, 100 kişi yaşıyor. Aşağı yukarı 30-40 tanesi engelli. İşte e, sıkıntımız büyük. Ee, ya akraba evliliğine e, şey değilim. E, su sıkıntımız var. Su da bir sıkıntı olabilir. Su yok. Olan suyumuz da sağlıksız. İşte e, yani diyeceğim bu. Biz anlaşıyoruz. Sağır ve dilsizlerine e, bir anlaşmada sıkıntımız yoktur. Biz kendi dilimizce hiçbir sıkıntımız anlaşıyoruz ama tabii dışarıdan gelenler şey olduğu için onlar anlaşamıyorlar. Biz tercümanlık yapıyoruz. İşte gerekirse. Evet bizde sıkıntı yok anlaşmada. İşaret diliyle hiçbir sıkıntımız yok. Biz anlaşıyoruz. Tercümanlık yapıyoruz. Ben, ben kendim dokuz kardeşim. Dört tane engellimiz var. Üç tane dilsiz sağır, tane tane özürüm, var. Bir tane zihinsel. Dört tane özüllüm, engellim var. Biri ayrıldı aşağıda Çoban Adası diyorlar. Orada duruyor. Üç çocuğu var. Üçü de özüllü. Onun da doğan çocuk lozüllü oldu. Bak. Abi de abi, Kız da İstanbul'da evli. Bak, birisi, de de, birisi de ben bakayım birine burada kıyım dur duruyor işte öteki de dur işte buralarda. Ha bunlar hep engelli. Va va va. İki tane de görümcemin var. Bu bir, bir tane daha var. Şimdi <laughs> bunlar dolu cala bu engelli dolu bu koydu. Evet. Abi hep Bak ağabey hepsi sakat özüldü. Pelin perişan aldık yani. Durumumuz iyiydi. Evet. Suyumuz yok, selimiz yok. Öyle yani durumlarımız kötü abi. Nasıl anlaşılır abi? Ya anlaşıp da ne anlaşacak? hiç var yok. Birbirimize Bak. Görüyün abi. Bu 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 bunlar hep hastalık bu hortumla. Bak bunlar hep hastalık. Yani suyumuzdan bir, bir akraba böyle önden hep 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 yani engelli bura. Bak 8 10 tane 20 tane dişsiz var burada. Kulağı duymaya. Engelli zaten 48 tane delisi var, dolu var. Hep bakamam muhtaç yani. Gelip bize bakan da yok burada. Yüzde sekseni engelli bu köyün. Ya değilsiz. Kimisi kafadan kontan, kimisi değilsiz. Öyle yani. Yüzde sekseni engelli yani. Burada tabii ki ya bu şahısların geçinme gücü zor. Zor şartlar altında. Buralımlara yani kendi imkanları geçinemiyorlar. İşte devletten yardım alıyorlar. Tam yardım bul, bulmuyor yani. Yeterince ilgilenen olmuyor. Yani o yüzden yani çok sıkıntıları var yani. Bunlar işaretler, el işaretleriyle anlaşıyorlar. Tabii ki alıştık artık yani kendi işaretlerine şey yapıyoruz yani anlaşabiliyoruz yani. Öyle bir durumları var ama tabii mağdurlar yani.